Bir yıl önce de e, burada sizler yine grevdeydiniz, bizler yine yanlarınızdaydık. Elbette ki biz bu güç birliğimizi birbirimizin direnişiyle omuz vererek, omuz omuza olarak güçlendireceğiz. Ama çok önemli bir şey var ki e, her bir grev, her bir hakkımız için en küçük bir hakkımız dahi olsa tüm işçiler adına o hakkımız olanı almamız için çok büyük örnekler yaratıyor. Biz biliyoruz ki işçi sınıfının, emekçilerin hakkını ödemeye hiçbir maaş yetmez. Bizle bazen bunu tartışmak istiyorlar, sizlerle bunu tartışmak istiyorlar. Görüyoruz, gözlemliyoruz. Asla bu tartışmalara mahal vermek istemiyoruz. Direnişlerle bizler hem bu hak mücadelesinin her yerde sonuna kadar direnilerek kazanılacağını gösteriyoruz. Aynı zamanda da tüm bu yollardan geçerken tüm deneyimlerimizle bunun daha etkili ve yaygın olmasının nasıl olacağını öğreniyoruz. Sizler grev alanlarında öğreniyorsunuz. Bizler bu direnişin içerisinde sizlerle omuz omuza olarak ve siyasal olarak sizlerin mücadelesine omuz vererek öğreniyoruz. Her şeyden önce grevi yapmak en büyük kazanımdır. Bunların sonunu da elbette bu direnişlerimizle getireceğimizi düşünüyoruz sevgili arkadaşlar. Umuyoruz ki de kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.